Seslendi. Hemşerim sen Japon musun? E benzemeyeyim ben diyor. Biraz daha durdu, bir daha bağırdım. Hemşerim sen Japon musun? Ya oğlum dedi, ben değilim Japon falan. Durdu biraz sonra gene bağırdı. Hemşerim ya sen Japon musun? Ya tamam Japonum ya tamam deyince vallahi hiç benzemiyorsun. Tabii yöre halkıyla Ayder'de Uzungöl'de işte alışveriş yaparken bizim <laughs> İdris diye bir kaptanımız var gerçekten. İsmail diye var, İbrahim diye var. Dursun diye bir kaptanımız vardı. Karadeniz turlarına gelirken. Onların burada aileleri var. İşte çaylıkları var falan konuşuluyor. Orada da çocuklarla sohbet ediyoruz biz. Bir mola verdik. Ne yapıyorsunuz dedim. İyiyiz dedi abla dedi. Burada çay topluyorlar yardım ediyoruz. Dedim ki kaç kardeşsiniz siz dedim. Hangisini soruyorsun dedi. Ben dedim oğlum işte kaç tane kardeşim var? Benli mi bensiz mi diye. Dedim ki çocuk doğru söylüyor yani. <laughs> Düşününce doğru söylüyor. Doğru benli mi bensiz mi diye. Bensiz iki, benle beraber 300 diyor. Mesela böyle bir açıklama yapıyor. Bir de off bölgesinde D'leri T, T'leri D yapma alışkanlığı vardır. Yazarken de çok büyük sıkıntı yaşar bu yüzden off'lar. O yüzden 7'yi yeti yazarlar. Olur yani. Bundan dolayı telaffuzda da muhakkak T'yi D diye söyler. Onu da bilirsiniz ki onlar Trabzon ve civarında yaşayanlar. O da telaffuz Temel'in T'lerin olduğu böyle beach club'ların bir tanesi kapıya geldi. Güvenlik görevlisi dedi ki doğru hemşerim nereye gidiyorsun? Ben dedi yüzmeye geldim dedi hemen dedi. Böyle bir yüzeceğim. Mayon var mı dedi. Yok dedi benim mayon. O zaman dedi giremezsin. Temel çok üzüldü gitti eve. Fadime kapıyı açtı. Ben dedi seni denize göndereyim. Niye geldin hemen? Dedi ki Fadime dedi benim yokmuş dedi mayom. Almadılar beni beach club'a. Ben de dedi dikerim sana mayo. Temel'e dikti bir mayo. Temel çok sevinçli. Ertesi gün gitti bakın böyle aynı beach club'ların kapısına. Geldi. Adam gülmekten bir şey diyemedi. Girdi içeri ama her gören önden ayrı gülüyor, arkadan ayrı gülüyor. Ya dedi niye bakıyorlar dedi. Şöyle bir baktı. Önde yazıyı. Turhal Şeker Fabrikası. <laughs> Arkaya bir döndü ki yazıyı net 25 kilo.